Bugün Türkiye Sigorta Birliği'nin seçimli genel kurul toplantısı vardı. Açılış konuşmaları yapıldı ve sonrasında da şu anda seçimler gerçekleşti. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı olarak üçüncü kez görevinizi devam ettireceksiniz. Konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak isterim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tüm sektöre bana 2 yıl daha böyle bir teveccühte bulundukları için çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu çok da büyük bir sorumluluk yüklüyor omuzlarımıza. Ama şu ana kadar tüm sektörün bütün desteğini hep arkamda hissettim. Hep birlikte ortak aklı kullanarak bugüne kadar çok önemli işler başardık. Bu yılda sektör için en zor yıllardan birisi 2022. Bu yılda sektör tüm paydaşlarıyla, dağıtım kanalları, acentelerimiz, eksperlerimiz, diğer paydaşlarımızla birlikte bir ve beraber olmanın en çok ihtiyaç olduğu bir yılda olduğumuz için bunu aynen devam ettirdiğimiz bir yıl olacak. Birlik ve beraberliği ortak akılla birleştirip 2022 yılında alnımızın akıyla inşallah tamamlayacağız başarıyla. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, çok kısa belki de 2022 yılı için bundan sonraki süreçte hedefleriniz neler olacak? Çünkü değişen bir dünyadayız. Tamamen farklı bir olgu, ekonomik göstergeler, dünya siyasetinde yaşanan gelişmeler tabii ki sektöre de yansıyor. Bu anlamda nasıl önleyici bir takım pozisyonlar almayı düşünüyorsunuz?
Bu ilk 3 aya bakarken Mart daha kesinleşmedi ama zaten %50'nin üzerinde elementer ve taraf büyüyor. Hayat emeklilik tarafında da özellikle yılın sonunda açıklanan 25'ten 30'a çıkması, 18 yaş altı bütünleşik BES, 45 yaşına OKS'ye katılması gibi bireysel emeklilik sistemini ülkemizin tasarruf merkezi haline getiren bir döneme girdik. Bu anlamda BES ve hayat şirketleri için özellikle 2022 yılının çok başarılı geçeceğini, çok meşakkatli çünkü yeni ürünler, yeni hedefler peşinde koşacağız. Çok ama başarıyla bitireceğimizi düşünüyorum. Bu konuda hiç şüphem yok. Elementer tarafta da işte Ukrayna-Rusya savaşının olumsuz etkileri, bunların işte maliyetlere yansıması, aynı zamanda mali tarafta işte alınan önlemler nedeniyle artık sigorta sektöründe işte teknik taraftaki sıkıntıları mali tarafla dengelenme döneminin bu yıl ilk defa bittiğini görüyoruz. Dolayısıyla hem işimizi iyi yapmak zorunda, çok iyi hesap kitap yapmak zorundayız. Bunun sonucu da teknik karlılığını mutlaka ve mutlaka ön planda tutması gereken bir döneme girdik. Ancak çok nitelikli yönetimlerden oluşan şirketlerimiz var.
Her türlü önlemler alınmış durumda. Rekabet yine had safhada devam ediyor. Buradan da görüyoruz ki 2022 yılı da bütün zorluklara rağmen sektörün rekorlar kırarak bitireceği büyümede bir yıl olacak. Bundan dolayı da sektörümde gurur duyuyorum. Çünkü özellikle yeni ekonomi planında da aslında anahtar sektör sigorta sektörü. Tüketim kredi ilişkisinden yatırım tasarruf ilişkisine geçme isteyen yeni ekonomi modelinde buna her türlü yan etkisiyle, ana işleriyle, core işleriyle hizmet edecek yegane sektör sigorta sektörü. Bir tarafta riskleri dağıtıyoruz, tazminatla hem devletin hem vatandaşın üzerindeki riski azaltıyoruz. Aynı zamanda bireysel emeklilik hayat tarafında da fonları biriktirip ekonominin, sağlıklı ekonominin ihtiyacı olan uzun vadeli fonlara ulaşması için finans sistemine vatandaşlarımızın tasarruflarının finansal sistem aracılığıyla, sermaye piyasaları aracılığıyla sunulmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla sigorta sektöründeki tüm olumlu gelişmeler aynı zamanda vatandaşımıza ve devletimize de birebir yansıyan bir gelişme. Hatta şimdi araştırmalar için ayrıca bir basın toplantısı yapacağız ama buradan da duyurmuş olayım. Türk ekonomisine katkısı en son yapılan araştırmada 7,5 puan sigorta sektörünün, ki bazımız henüz daha düşük. Olması gereken yerden çok uzaktayız. İnşallah BES'te 500 milyar, 200 milyar da elementer tarafta prim hedefine doğru koşturacağız bu yıl.
Biraz olumsuz bir tablo var gibi görünse de enseyi karartmamak lazım. Belki bunlardan tecrübe çıkarıp biz reel piyasalarda da aslında bunlarla çok sık karşılaşan bir toplumuz ve üstesinden de gelebiliyoruz. Bu noktada belki acenteleri, dağıtım kanallarına da kısa bir mesajınızı alalım. Sonrasında da kapatıyor olacağız.
Biz zaten dağıtım kanalları, sigorta şirketleri, eksperler, hatta düzenleyici, denetleyici kurumumuzla bir bütünüz. Ortak akılla kamu faydasını merkeze koyup ilerliyoruz. Bu çerçevede tüm olumlu gelişmelerden herkes eşit anlamda yararlanacak. Ben dağıtım kanallarımız açısından, özellikle acentelerimiz açısından söylüyorsanız, üretimin bu kadar hızlı büyüdüğü, ilerlediği bir yerde çok rahat edecekleri, çok komisyon anlamında da, gelir anlamında da, sunulan ürünler anlamında da, hasar hizmeti anlamında da çok daha olumlu, çok daha bir önceki yıla göre, ki bir önceki yılda iyi sayılır, ciddi önemli gelişmeler var. Şimdi 14 milyar civarında bir komisyon katkısı vardı. Bu sene bunu çok daha öteye götüreceğiz. Bu açıdan ben bilmiyorum, hani bizler hani sektör olarak hep riskle, hep böyle işte hasarla falan uğraştığımız için belki daha hani duygulardan bağımsız görebiliyoruz. Ben matematik olarak gördüğüm kadarıyla tüm sektörler arasında yine açık ara en iyi Hedeflerine ulaşmış, çok büyük sıkıntılarını da başarıyla atlatmış bir sektör görüyorum. Hem aracılarıyla, hem sigorta şirketleriyle, hem düzenleyici denetleyici kuruluyla, mevzuatıyla. Çok teşekkür ederim bana da bu.